İşte 5 yılda cirosu 2'den fazla arttı. 2,5 gibi. Mühendis sayısı 1200'den 4000'e geldi şu anda. Yıl sonuna kadar bir 600 mühendis de alacağız. Aşağı yukarı 400 mühendis bu sene aldık. Bir pandemi döneminde pek alamadık. Yoksa 1000 geliyoruz. Başladık, yeniden yapıyoruz. Daha hafif yeni bir uçak yapıyoruz. Doğru. Bu versiyon daha çok silahlı olarak devam edecek, öyle gözüküyor. Silahlı olarak devam eder. Bu biraz daha böyle güçlü, mukavim bir uçak. Öbürü biraz daha hafif. Şu anda bu seri üretiliyor. İnşallah yurt dışına ihracatı. Bir de yurt dışında ihracatı var ama kontrat imzalansın sonra paylaşayım. Ama inşallah bir 12 tane kadar yurt dışına göndereceğiz gözüküyor. Hürkuş silahlısı. Üzerine topu var, füzesi var üzerinde. Bunu da attık, vurduk. 12 kişi taşıyor kendi klasında. En çok satan helikopter budur helikopter sahasında. Üretime başlayıp çıkması 6 ay sürüyor ama bütün bizim sistemimiz ayda 2 tane. Şu anda 4. helikopteri yapıyoruz. 4 tane yaptık. Bunlar test helikopterleri. Jandarmaya da inşallah yapmaya başladık. Onları teslim edeceğiz. Bu inşallah ihracatta iyi olacak. Bunlar tabii rakamları pek o kadar paylaşamıyorum ama 10-15 milyon dolarlık satılan uçaklar bunlar. Otomobiller bunlar. Test uçuşları yapıyor. Evet, Gökbey %100. Yani çünkü motor dişli kutusu. Yani helikopter helikopterden dişli kutusudur. Gerisini zaten yaparım ben zaten. Yapıyorum zaten. Yani işin kolay o. Tamam. Atağımız var T-129. 62 tane teslim ettik. Jandarmaya, polise ve kara kuvvetlerine. 20 metre topu var. 300 kilo üzerine patlayıcı taşıyor. Top yani tankada aşağı yukarı etki yapabiliyor 20 mm. 30-30 daha iyi olacak. Öbürü 30 diyeceğim biraz sonra. 500 mermisi var. Bir dakika hepsini serbest bırakıyor. Filipinler inşallah transfer edeceğimiz gözüküyor. Pakistanlar da ona gelmedi. Biz satamazsak Çin satacak. Ankamız. Bundan hava kuvvetlerinde var şu anda, şeyde var, deniz kuvvetlerinde var, jandarmada var, uçuyor. Görev yapıyor. Hem sinyal dinleme üzerine çalışıyor, hem bomba taşıyor üzerine. Uydu haberleşmesi var. TUSAŞ olarak yalnızca Tunus'ta bir ihalemiz var. Şu anda transfer ediyoruz, imal ediyoruz. Tunus'a ihracat yapıyoruz. Bizim bu şimşeğimiz. Hedef uçağı ama aynı zamanda kamikaze uçağı. Yılda 100 tane yapıyoruz biz bundan. 5 kilo patlayıcı var üzerinde, aşağı yukarı 100-200 kilometre gidiyor. Bunu Aksungur'dan bırakıyoruz havadan. Böyle 200 kilometre gidip hedefi vuruyor. Seri üretiliyor şu anda. Aksungur'un kanatlarını bir tane takıyorsunuz, 200 kilometrede hedefi vuruyor.
Atak 2 bu 5 tondu. Bu 11,5 ton olacak Allah'ın izniyle. 1600, 1600 içinde 200 beygir vardı. 5000 beygir motoru var bunun. Belki bilirsiniz bu klastaki en önemli helikopter, Atak helikopter Apache'dir. İnşallah ondan iyi oluyor. 2023'te ilk uçuşu yapıyor. Atak 2'miz motoru Ukrayna motoru şu anda gözüküyor. Yani anlaşma yaptık yani. Onun dışında her şey yerli olacak onun. Şu anda yok. Yani Ukraynalıların o zamanki tavrına bağlı. Sözleşmede yazıyorlar ama ne kadar yazsam bile yarın ne olacağı belli olmuyor. Ama inşallah artık Ukrayna, Türkiye kardeş ülke gibi işler yoluna gider. Ama Türkiye kendi motorunu yapmak zorunda, her şeyi yapmak zorunda. Bunun topu 30 milimetre. Tabii 30 milimetre bir top bu tankı delebiliyor. Mermisi tankı delebiliyor. Yerde çalıştırdık onu. Bir tane bir şey yaptığınız zaman ikincisi kolay oluyor. İşte helikopterde atağı yaptık. Atağı imal ediyoruz Türkiye katkılarıyla beraber. Hemen arkasından Gökbey geldi. Gökbey'in arkasından bu geliyor. Ankara'yı yaptık. Arkasından Aksungur geldi. Hürkuş'u yaptık. Bu şirketin kendi öz kaynağıyla yapılıyor. Hürjet, jet eğitim uçağı. Niye biz bunu yapıyoruz? Çünkü bunu çabuk çabuk yapıyoruz ki Milli Muharebe'nin arkası önüne düşsün diye. Çünkü 2022'nin sonunda uçuyor bu. 25'te ben jet eğitim uçağı ve jet saldırı uçağı, bu saldırı uçağı şey olarak bunu veriyorum. Ankalarımız %100 yerli, Şimşeğimiz yerli. Şimdi Hürjet'i, jet eğitim uçağı olabildiği kadar hazır ekipmanlardan yapıyoruz. İniş takımı, her şeyi neyse olabilecek kadar piyasayı, yani dünyayı kullanıyoruz. Çünkü onun çabuk çabuk çıkması gerekiyor. Çünkü bunun üzerinde önünden gidecek bu. Onun yerliliği biraz daha tartışılır mesela.
O proje devam ediyor.
Şu anda bir tane model yaptık. Anka'ya bağladık. Anka'dan bırakacağız. Aksungur'dan bıraktık onu. Onu yerden kalkan değil, yukarıdan ateşleyip devam eden süpersonik. Şu gerçek milli muharip ülkenin bekası için gerekiyor. Şu andaki tarihler böyle. 25'te uçuyor. Tabii 2024 çok yakın bir yıl. Yani F-35 ne bileyim komşulara ne zaman gider çok emin değilim o kadar çabuk gidebilir mi? Ama 2028'de bunu teslim etmeyi düşünüyoruz. Şu andaki planımız bu. Milli Muharip tabii ki ilk uçanlar %100 yerli olamazlar. Her şeyi yerli yaparsa motoru beklemem gerekecek. 300 kilogramlık bombayı 30 kilometre uzakta 5 metrelik kare içine düşürdü Allah'ın izniyle.
Tabii ki en önemli konu motor. Motorun da %100 çözülmesi gerekiyor. Savaş uçağı motoru, helikopter motoru, büyük helikopter motoru çözülmesi gerekiyor. 10 yıl sürer bu. 10 yıl içinde Allah'ın izniyle Türkiye Aerospace'te dünyada oyuncu olur. İşte devam ediyor. Ambargo uyguladı Kanada. Biz de başka çözüm yolları üzerine gidiyoruz. Uçaklar bizde zaten. En iyi olduğumuz yer helikopter ve İHA. Uçak arkadan geliyor. Milli Muharip büyük olduğu için böyle o arkadan geliyor. Ama en önemli projemiz Milli Muharip. Hürkuş tercümemiz var. Hürjet'i yapıyoruz. Arkasından Milli Muharip yapıyoruz. Devrim yapıyoruz. Başka ne? Başka kelime yok ortada. Evet. Çünkü birçok şeyi böyle arka arkaya yığmamızın sebebi çok insan alabilelim, işimiz olsun, çok kişi yetiştirelim. Yazılım olarak yani Lockheed ne kullanıyorsa bende var. Parası verince alıyorum ben de. Bilgisayarsa bende de var. Onda daha büyük var ama olsun. Benimki de yeterince büyük. Alman-Hollanda işbirliği tünelinin bir sonrasını ben yapıyorum. Yani TUSAŞ yapıyor. Yani sonuçta dediğim ya bir şey bir kazan kaynatıyoruz.